Merhaba çocuklar. Şimdi sizlerin çok sevdiği Ceviz Adam şarkısını söyleyeceğiz. Haydi başlayalım. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Haydi tekrar edelim. Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah. Ceviz Adam şarkısı benim çok sevdiğim bir şarkı. Siz de keyif aldınız umarım. Hoşça kalın.